Arkadaşlar bir challenge yapıyoruz. Eğer kayarsak <laughs> Eğer kayarsak <laughs> şey e, kaybederiz tabi. on canımız var. Kayarsak kaybederiz.
Hayır, bir canımız olsun. Şimdi ortaya alalım bunları.
Ya da ya da beş olsun ya. beş biraz fazla yapalım. Yoksa hile olur. Yine kavga ederiz de.
Kanka bu
Bu ne? Ha bak, Aylin'i hatırlıyor musunuz?
karşı.
Aylin'de bir tane bir kanalı vardı. O da videolar çekerdi bizim gibi. Ancak ancak bunun kanalı da banlanmış.
Hayır, yasaklanmış. Şu devlet, hayır yani devlet kapatmış niyeyse. Yani kay üzülür.
Yani Aylin üzülmüş bak. Biz
Benim bir suçum yoktu.
evet.
Ben
Aylin'in bir suçu yok değil. Yaşından da şeyinden de suçu yok.
hem Kemal de video yapıyor, bunu unutmayın.
Evet, ben video yapıyorum.
Devlet de kapatmıyor. Biz de ne yapalım, değil mi?
Evet. Ancak ancak Aylin artık benim kanalıma katılıyor. Yani benim kanalımda da videolar çekebilirsin.
Evet. Evet, biz kanal kanal.
Sen bana bir tane bir yorum gönder.
Ben mi?
Ha, babamın kanalına girip, yani senin kanalın değil de babamın kanalına girip bana mesaj yaz, ben seni şey yapacağım. Ben seni ben senin benim videolarımın kontrolcüsü yapacağım. Yani kanalımın yardımcısı yapacağım. Aa, zaten zaten benim arkadaşım Ahmet Kerem de kanal yardımcısı.
Yani ben.
İki tane kanal yardımcım var. İki tane kanal yardımcı. Ahmet Kerem de yorum gönderdi.
Hadi başlasın.
Hadi başlıyor. Challenge. Beş canımız var. Beş. Bir, iki, üç, başla. Bekle telefonu. Arkadaşlar. Şimdi başladık.
Biz bu sefer bu sefer de ben tutayım.
Kayarsak. Tamam, bu sefer sen tut. Kendini göstermedi. Beraber. Şu anda kamera aynı.
Biraz ortaya alalım mı?
Hadi biz devam edelim. Bekle. Kayamadım.
Bu sefer pil azaldı.
Son anda kurtuldum. Bir şey olmaz. Evet. Haydi biz devam edelim. Düştüm sadece, yani kaymadım da. Kaydım kaydım. Kaydım.
Kaymaya. O son anda kayıyordum bak, son anda kayıyordum. Kurtuldum. Düştüm de kay kayıyorum diye korktum biraz. Neyse. Hadi ben devam edeyim. Ya da herkes çekmek için öyle bir koyalım. Bakalım gözüküyor mu? Yok, yerler gözükmüyor. Kaydığımız gözükmüyor. Oh, <laughs> telefon düştü. Kanka haydi. Tamam.
Allah!
Kaydık. Son üç canım, iki canım gitti.
Ah! Kaydım. Dört canım.
Benim üç. Çünkü ben daha da yetenekli ve güçlü birisiyim olmam. Oh! Çünkü güçlü olduğum için kayabiliyorum ben. Güçlü olduğum için. Son iki canım, üç canım gitti. Al. Al. Al şunu diyeyim. Bekle bir parçalayayım. Tamam.
Allah! <laughs> Gitti.
Az kalsın koyuyordum.
Allah gidiyordu.
Oy.
Arkadaşlar ben az kalsın gidiyordum.
Evet. Kendini kurtardın. Bekle kulağına bir şey diyeceğim. Neyse. Kaymadım. Kaymadım. Oh. Son anda, son anda. Ayaklarımla oturttum kendimi. Düştüm, düştüm, düştüm.
Aa!
Aynen, bu arada düştüğümüzde bir şey olmaz. Düştüm, düştüm. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Yani canım gitmez düştüğümüzde. Beni son bir canım. Ay beni son iki canım, pardon.
Aa!
Oh, kaydı.
Düştün mü?
Kaydın, kaydın.
Son üç canım.
<laughs> Ben bu arada sanatın oyun dünyasının kardeşiyim.
Ben de Kemal'in arkadaşıyım.
Hadi devam.
Hatırlıyorsanız ben, ben Kemal'le bir kez video çekmiştim hani şöyle.
Evet.
Baby nasıl?
Alo polis bey. Evet buyurun.
Buyurun. Burada binlerce kişi bir.
Burası neresi? TikTok. Çok iyi ya. Bir tane bir şekilde kalayım. Oy. Ay kıstı lan pardon. Yok ya da ben şundan alayım.
Allah.
Oy. Gitti gitti. Gitti. Çöp. Çöpsün.
Bakın arkadaşlar, size bir hareket göstereyim mi?
Göster. Haydi biz devam edelim.
Bak Kemal bak.
Niye durduk ki? Haydi biz devam edelim.
Kemal bak. İşte bu hareket.
Bir tane parça alalım, hadi devam.
Kimler?
Final. Kim kazanacak? Ben mi kazanacağım yoksa ailem mi? Final. üçe bir. Ben ikiye bir, on iki üç. İnşallah kaymam.
Ah, ah.
Kaydı.
İki canım.
Hadi final. Ya da bak, ya da bak biz böyle dönelim. Bence daha da çok kayarız. Ah, az kalsın kayıyordum. Ay. Az kalsın.
Koşarak kayabiliriz.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Videoya devam ediyoruz. Evet devam. Arkadaş. Düşmedim. Düş, düştüm, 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 düştüm. Düştüm.
Kemal hadi bak. Kemal hadi hani. Ah. Düştüm değil mi?
Aa, bir can, bir can.
Düştüm ama değil mi?
Düştüm, düştüm.
İki canım hala.
Hala iki canım var. Neyse, şunları buraya koyuyorum.
Bakın arkadaşlar. Oh.
Aa, aynı şeyleri topluyorum. Yerlerde neden kayıyoruz? Çünkü yerlerde kart var.
Onu onu
Kart. Yani yani su kart, yani su kartları var.
su kartını.
Yani unaya su kaptık.
Bunu.
O yüzden kayıyor.
Arkadaşlar. El değiştirme kartı sizle değiştiriyorum. Evet, devam edelim kaymamıza. Ha.
Aynen en güzel var.
Kemal orada. Hemen geri alayım kartımı.
Hadi devam. Son anda. Son anda ya Rabbim. Ya Rabbim estağfurullah. Hadi.
Düştün mü?
Kaydım.
Hayır, düştü.
Hayır bak şöyle kaydım. Böyle kaydım.
Berabere bir bir.
Bir bir. Hadi bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlı. Final. Ben kazanırım. Kesin. Evet benim kamera. Yerlerde kartlar var. Alicik. O otuzdur.
Kemal bir versene. Bakın arkadaşlar.
Bekle. O kanka. Arkadaşlar videoyu devam ettiriyoruz. Tamam. Daha neler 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 neler.
Arkadaşlar Kemal böyle
<laughs> Sürekli osuruyor. Evet. Aynı Ali gibi İsat'ın oyun dünyasındaki ilk boş off'taki o videodaki aynı Ali gibi. Şimdi beş dakika kalmada kalın. Şimdi ailenin şimdi aile size sorular sorabilir belki. Evet arkadaşlar bizi beklemede kalın.
dur, videoyu durduralım.
Hayır durdurma durdurma. Evet arkadaşlar beklemede kalın. Şu anda bizi burada bekleyin. Ya da siz ya da siz şu kartları izleyin. Anne çişme gidiyorum.
Kemal. Benim karnım ağrıyor.
Ödülü bitirelim böyle bak. Final. Final. Şimdi final. Arkadaşlar beklemede kaldınız. Evet, devam ediyoruz. Tebrikler sizi. Tebrik ediyorum beklediğiniz için. Hadi biz devam edelim.
Durun, ben su içmeye gideceğim.
Tamam, tamam. Şimdi.
Sana da getireceğim.
Getir.
Sen soru sor onlara.
Benim bardağım şu. Bu arada. Benim bardağım şu.
Ben bunu katacağım.
Benim bardağım şu. O senin kendi bardağın. Benim bardağım şu. Arkadaşlar size bir tane bir soru geliyor da. Kanka. Evet, soruyu soruyorum. Ee, Rusya tarihi e, Rusya çok güçlü bir ülke midir? Tabii ki de üçüncü, dünyanın üçüncü güçlü ülkesidir. Peki Türkiye'yi söyleyeyim mi? Türkiye beş veya dört bilmiyoruz ama Fransa sekiz yedi gibi.
Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Hadi biz devam edelim, hadi gel. Ha, bana da mı su gidelim?
Hı hı.
Arkadaşlar videoyu başlamadan önce su içelim. Başlayalım.
<laughs>
Başladı.
Sen sıcak çikolata sever misin?
Final. Sevmem.
Ne? Tamam. Ee, arkadaşlar ne konuştuk? Bir şey işte e, sıcak çikolata seviyor musun diye kulaklar konuştuk.
Evet. Evet konuştuk. Neyse biz devam edelim.
Aramızda bir şey yani değil mi?
Evet aramızda yani, yani bazen sır söyleyebiliriz yani.
Tamam.
Yani hiç kimseye söylemek istemiyorsak bazen biz böyle yapabiliriz. Tamam mı? Şimdi. Şimdi final başlıyor.
Final başlamadan önce su içelim.
Suyumuzu için.
Kahve gibi gözüküyor dışarıdan.
Ancak bu su. Başlıyor final. Final. Bir.
Dur ben.
Oo.
<laughs>
Bir, iki ve tamam yeter hadi. Üç. Başladı final.
Kim yaptı? <laughs>
Neyse.
Kemal düştü ve ben kazandım.
Hayır ben kaydım.
Rakip
Arkadaşlar videomuzu bitirmeden önce bir suyumuzu içelim. <laughs> Sürekli bunu yapıyoruz.
<laughs> Dur ben. Arkadaşlar ben kazandım.
Hı hı. Aileni tebrik ediyoruz.
Ben de Kemal'i tebrik ediyorum. Çok iyi oynadı. Hadi biz gidelim be.
Neyse. İlk başta bir suyumuzu içelim. İçelim öyle videomuzu bitirelim. Bekle. Şurada bir su içelim.
Benim suyum bitti.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve ve hep kanalımızın öbür videosu gelmesi için kanalı yine söyleyeyim.
Eğer Squid Game bölüm iki istiyorsanız bayağı çok like ve bayağı abone lazım.
Bay bay.